E, bize bir ödül var. Bizden bir haber olsun. İsterseniz ödülümüzü de gösterelim. Çok sağ olun. E, Homeros Değer Ödülünü Bayraklı halkı adına sunmaktan onur duyarım diyor Serdar Sandal. E, Bayraklı, İzmir Bayraklı Belediye Başkanı. Bizler de çok teşekkür ederiz. E, sanat haberlerimiz, kültür haberlerimiz, memlekette tüm olup bitenler Çalar Saat'te var. Olmaya da devam edecek. Bayraklı'ya, Bayraklı halkına ve Sayın Başkan'a da teşekkürlerimizi iletelim.
Fox T V'deki Çalar Saat programında bütün sunumlarında şiir ve edebiyat kitaplarının tanıtımına yaptığı katkılar ve doğru tarafsız habercilik yaptığı gerekçesiyle İlker Karagöz'e Homeros Değer Ödülünü vermeyi uygun bulmuştur.
İlker Karagöz'le Çalar Saat sanata, edebiyata ve kitaba gösterdiği ilgi nedeniyle Homeros Değer Ödülü'ne layık görüldü.
Fox T V Sabah Haber Kuşağı'nda bültenlerinde edebiyata ve sanata verdiği ayrıcalık ile gazeteci İlker Karagöz adına Homeros Değer Ödülünü almak üzere.
İzmir Bayraklı'da bu yıl ikincisi düzenlenen Uluslararası Homeros Edebiyat Sanat Festivali vardı. Festival coşkusunun son gününde ödül töreni düzenlendi. Tören öncesi genç sanatçı Adasu Akın sahne aldı. Performansıyla beğeni toplayan genç sanatçıya Zülfü Livaneli ulusal ve uluslararası çapta destek olma sözü verdi.
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more.
Muhteşem bir ses. Sahnede duruşuyla, mimikleriyle aslında bak eli titriyor şu an. <laughs> Fakat e, çok böyle bir aslında çocuksu hali de var ama onun olmasına rağmen şarkı söylerken müthiş profesyonelleşiyor.
Bizi önce Balkanlardan, daha sonra Anadolu'dan itmekle ilgili bir gaye var, bir çaba var. Aslında Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal ile ilgili birilerinin bir hesabı var.
Ödül törenine geçildiğinde ise Homeros Değer Ödülü İlker Karagöz'le Çalar Saat'e geldi.
Fox T V'deki Çalar Saat programında bütün sunumlarında şiir ve edebiyat kitaplarının tanıtımına yaptığı katkılar ve doğru tarafsız habercilik yaptığı gerekçesiyle İlker Karagöz'e Homeros Değer Ödülünü vermeyi uygun bulmuştur.
Aslında enternasyonalist insanlarız ama Jean Jaurès'in söylediği gibi enter, enternasyonalizmi iyi kavrarsan o seni kendi halkını sevmeye götürür.
Törende usta sanatçı Zülfü Livaneli'ye roman, müzik onur ödülü, usta şair Ataol Behramoğlu'na ise şiir onur ödülü verildi.
Bu aydınlık sabahın Cumhuriyettir adı. Yüz yıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın özgürlük var oldukça.